Evet arkadaşlar, buradakini kırıyoruz. Evet, vurdum. Görüyorsunuz. Şimdi bu kırmızı butona basacaksınız. Şimdi böyle vurdunuz mu? Yani vurdum ya adama. Şimdi bak yukarıya vuracağım, ölüyor. Gördünüz mü? Size hileyi gösteriyorum. İstediğiniz bütün haritaları bana gösterin. Söyleyin yorumlarda. Ben de size hileyi göstereyim. Oradaki haritalarda. Evet. Böyle vurmaya çalışıyorum. Ay olmadı. Şimdi böyle bir vursam. Böyle bir vurayım. Uy, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi yukarıya vuracağım mı? Yok, vurmayayım neyse. Adam da iyi oynuyormuş. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Yukarıya ve vurduğunuzda ölüyor adam. Böyle vurdum mu? Vuracaktım. Tamam, olur arkadaşlar. Bir sefer olur. Sen bana tavayla dalacaksın. Sen dur. Ben şunu tavayla geleyim. Fırlatmaya alayım. Derim buradan vurabilir miyim bu şeyden? Vuramam. İçeriye gireyim, vurmaya çalışayım. Adam canımı azalttı. Böyle bir vurayım. Uy arkadaşlar çok iyi. Yukarıya vuracağım. Evet vurdum. Arkadaşlar istiyorsanız bak devre dışı söyledim ya, tek böyle hareket edebiliyor. Haberiniz olsun. Evet. Bir kere vurayım. Pardon, kırmızıya basayım. Tamam bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğinizi söyleyin. İstediğiniz haritaları söyleyin. Ben de yapayım. Evet. Bakın. Bu parlak şeyde öyle parmak parlak olursa olmaz. Bu kulübeye geleceksiniz. Böyle parlak yok ya, parlak bir şey yok ya. Onun şurasında orada hile vardır. Sarı bir şey. Ona vuracaksınız, hile açılacak. Onu söyleyeyim. Adam oyundan çıktı. Tamam olur. Bir göz vuruşu vurmaya çalışayım. Vuramadım. Ya vursam keşke. Ama vuramıyorum. Niye o zaman ya? Hadi hadi. Olmadı ya. Neyse ben havaya vurarak öldüreyim. Öldü. Adı Gaddar'mış.